Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 105. yıl dönümü şehir genelinde büyük bir coşkuyla kutlandı.
Değil bir kes altın, şu davulumun kasnağını altınla doldursanız bile ben dik kardeşlerimin bağrına çomağımı vurmam.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde düzenlenen etkinlikler vatandaşlara unutulmaz bir Kurtuluş Bayramı haftası yaşattı. Şehrin dört bir yanında gerçekleşen kutlamalar kapsamında Büyükşehir Belediyesi milli mücadele ruhunu yeniden yaşatmak adına söyleşi programları, tiyatro gösterileri ve daha birçok etkinlik düzenledi. Büyükşehir Belediyesi tarafından tarihi kahramanlık destanlarının anlatıldığı programlara vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken, özellikle genç neslin bu mücadeleyi unutmaması adına çeşitli eğitim ve kültürel faaliyetler gerçekleştirildi. Hafta boyunca devam eden etkinlikler kapsamında Kahramanmaraş'ın kurtuluş sürecinde yaşanan tarihi olaylar sahnelenirken, düzenlenen tiyatro oyunları ve konferanslarla milli bilinç pekiştirildi. Şehirdeki çeşitli meydanlarda yapılan gösteriler ve konserlerle kutlamalar tam bir bayram havasına büründü.
Gerçekten bu tüm Kahramanmaraş hemşehrilerimiz için belki de en önemli gün. Ecdadımızın bize bırakmış olduğu en önemli miras. Burası da Kurtuluş Meşalesi'nin ilk yakıldığı yer. Birçok daha aslında kurtuluş mücadelemizle alakalı önemli olaylardan bir tanesi de Sütçü İmam olayı. Biraz önce de Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan programımızı izledik. Tüm dünyada belki de takdirle karşılanacak ve aslında eşi benzeri görülmemiş bu mücadeleyi bizden sonraki nesillere, hemşerilerimize, kardeşlerimize doğru bir şekilde aktarmamız lazım.
Durun bile kafirler! Namusumuza dokunma!